Selamlar, saygılar canlarım benim. Şu anda ben neredeyim? Ee, bir restoranta geldik. Amerika'da e, takipçi ablalarım vardı. Onlarla buluştuk. Onlar İstanbul'dalardı. Beni aldılar Paşabahçe'den ve şu anda Çamlıca Tepesi'ndeyiz ve çok güzel bir mekandayız şu anda. Çok şık. Şimdi yemek yiyeceğiz ablalarımla ve ben çok mutluyum gerçekten de. Aşırı da heyecanlıyım. Yani böyle hazırlandım ettim. Ablalarımla buluştum. Şimdi yemeğe doğru geçeceğim. Eğer e, yine ilerleyen zamanda yine çekime devam edeceğim canlarım. Görüşmek üzere. Evet, biz yemeğimize başlıyoruz şimdi. Burada ablacığım var. Göksel ablacığım, Jüli ablacığım ve e, Doktor Sinan Bey var.
Doktor Sinan.
Menü, menümüzü göstermek istiyorum. Şöyle köfte ve şurada da kameramı çevireceğim ve ben size masayı göstereceğim.
Bunu söyle de gelsin insanlar.
Buranın en meşhur fasulyesi çömlekçi değil mi burası?
Gül. Suyundan bir tanesine bak.
Yoğurdu da çok güzelmiş.
Yoğurdun şekline bakar mısınız?
Kıvamını gör diyor. Farklı olduğunu gör diyor.
Harika.
Ama bir de özel başka bir özelliği var.
Bu gaz yapmıyor, emin olabilirsin.
Oturduğumuz yerin dönüyor olması.
Evet, şu anda dönen yerdeyiz. Aynen öyle. Şöyle ben size etrafta göstermek istiyorum. Şu anda dönüyoruz biz ama hissetmiyoruz döndüğümüzü.
Yüksel, sekiz sene şu aşağıda görünen gri binada yap, oturduk biz. Oradan biraz adalar görünür. Sonra şerefsizin geldi bir tane çatı katı yaptı önümüze, kesti gibi. Balkonumuz gitti.
Evet, eve geldim. Çayımızı kahvemizi içtik canlarım benim. Şimdi biraz da mutfağı toparlayayım. Bu kadar gezme yeter ve e, çok güzel geçti. Yani fazla sohbet çekmedim ben. Şimdi mutfağa girip iş yapma zamanı gelmiş bulunmaktadır. Çamlıca Tepesi'ne gittik bugün. Hatta söyledim de ama orada çekemedim yani. Böyle hava kararmıştı. Hani bir de bayağı soğuktu orası. O yüzden de hemen geri dönüş yaptık, yemeğimizi yedik ama bayağı yani orada vakit geçirdik açıkçası. Akşama kadar oradaydık. Ee, çok güzel geçti. Mutfak yine karıştırdık mutfağı. Mutfakta zaten kalabalık olunca bulaşık da bitmiyor, hiçbir şey de bitmiyor. Yeter ki sağlık olsun. Vallahi yeter ki sağlık olsun. Başka hiçbir şey değil. Sizler inşallah iyisinizdir canlarım benim. Bizim böyle burada koşuşturmaca.
Gidiyor. Daha hani görmediğim, yani sevdiğim insanları da inşallah göreceğim buradayken. Çok istiyorum. Yani sağlık olsun. Resmen köpüklüyor muyum ben ya? Burada olmaktan çok mutluyum. Ailemle. Tabii ki de eşimi de çok özledim. O da ayrı bir şey. Onu da özlediğimi belirteyim. Ama annemleri senede bir kere görüyorum biliyorsunuz. Bir kere nasip oluyor. İnanır mısınız yani? Bu bulaşık hiç bitmiyor bizim evde. Sürekli bulaşık. Ama tabii diyorum ya, kalabalıkta mecburen yeniliyor, çoluk çocuk hep beraberiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi vakit de azaldıkça işte gitme vaktinde ne oluyor? Tabii ki de üzülüyorum ben de. Ne yapayım? Alıştım. Sonuçta yirmi iki senedir Samsun'da yaşıyorum. Ve Samsun'da çok seviyorum. Ya İstanbul'da çok seviyorum. Benim için çok güzel bir yer burası da. İstanbul değil işte ailem olduğu için, yoksa bir şey, şey yapmıyor. Nasıl diyeyim? Pahalı bir şehir. Devirmeden, yıkmadan, kırmadan annemin mutfağında, Esra'nın mutfağında işte toplama yapmaya çalışıyorum. Siz e, okula giden çocukları olanlar tatile çık- çıkabildiniz mi? Bir yerlere gidebildiniz mi? Aileleri uzakta olanlar gidebildiniz mi? Nasıl geçiyor? Bizimki böyle yoğun, çok güzel, eğlenceli, keyifli. Arada çocuklar yaramazlık yapıyor mu? Tabii ki de yapıyor. Dur, yapma, sus derken bir de sohbet, muhabbet, özlem gideriyoruz.
Bugün akşam eve dönüşte aşırı bir trafik vardı. Hem de nasıl? Yani bir saate yakın trafik, hatta bir saatten belki fazla, tam iş saati çıkışına denk gelmişti. Yani Beytullah bir türlü dedim herhalde gitmek nasip olmayacak eve. Bir de alışkın dedim ya ben, hani Samsun'da şimdi bizde yani çok uzak vesayete bile yani Atakum'dur ama hani orayı da zaten orada oturmayınca da pek de gidilmiyor. Yoksa geri her yeri bizde yürüme gidilir. Yani otobüsler daha şeydir, beş dakikada var, varırsın gideceğin yere. Burada ne yazık ki öyle değil. Bayağı zor. İstanbul trafiği. Vallahi İstanbul'da yaşayanlara Rabbim yardımcıları olsun. Hele o okula giden çocuklara ben çok üzülüyorum. Gerçekten de yani zor. Çocuklar karanlıkta okula gidiyorlar. İnsanlar işe gidiyor. Gerçekten de psikolojileri bozuluyordur diye düşünüyorum. Dur bakayım şu ellerimi.
Şöyle. Mutfağı da toplamış oldum biraz. Bir daha ayrıntıyla da yapacağım inşallah. Bu ara benim sesim de çıkmıyor. <laughs> Sessiz, sakin bir bayan oldum. Olmaz ki böyle. Evet, mutfağı topladım. Ben şimdi çayımı da alacağım. Bir çay keyfi yapacağım kendime. Böyle. Bu ara çaycı oldum annemin yanında. Evde kahveciydim. <laughs> Çünkü çay kalabalıkla içiliyor biliyorsunuz. Kahve yani yalnız içiliyor ya da arkadaş, dost. Ama annemle çay içmeye bayılıyorum ben. Gerçekten de hani annemle oturup da, annem de çayı çok seviyor. Çaysız asla. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim. Görüşmek üzere.